Gelemiyor.
Ee, o topu gördün mü?
Abi bir şey söyle.
Kime? Nasıl bir şey?
Gelsin için.
Ne diyor ki?
O top oyuncusu falan diyor ya. Abi bir tane şey yazdım. Bir tane YouTube'da dolanıyordu. Bir tane ses vardı.
Ha.
Baktım girdim dedim. Abi baktım sen, seni gördüm. Abi bu abi değil mi dedim. Bir baktım sensin.
<laughs> Evet. Hangisinde? Bakayım.
Abi, abone olmadın ki.
Görelim. Ha. En son izlediklerinde göründü gerçi de.
Hatta neydi ya? Bir şeydi. Böyle videolar vardı da. Adı neydi?
Şimdi
YouTube.
Aslan Kral T V ama.
Değişti adı.